Koynumuzda yılan besliyormuşuz da haberimiz yokmuş.
Bana bak Simge kızım. Nana ben almadım diyorsa almamıştır. Bu konuyu kapat artık.
Ama ben yine de çantamı sağlama alayım da ne olur ne olmaz.
İyi akşamlar Hakan Bey.
İyi akşamlar.
Tam tahmin ettiğimiz gibi. Alt sokakta az önce iş üzerindeyken yakaladık. Çalınanların listesi zaten bizde vardı. Yarın ifade için karakola gelirseniz işlemleri hemen başlatacağız.
Çok teşekkürler memur bey.
Vay be, en çok da bu bilekliği düşürdüğüme üzülmüştüm. Allah bilir kaç paradır. Demek bulup babana verdin ha? Seni hınzır seni.
İyi akşamlar Hakan Bey. Yürü.
Beni tehdit etti. Kimseye söyleme dedi. Ben de bilekliği ilk önüme gelen yere sakladım. Adamdan çok korkmuştum. Bana kızmayın ne olur.
Tamam kızım tamam. Kimse seni suçlamıyor. <laughs> Öyle değil mi?
Nana'nın başını belaya sokmak için çantasına koyacak halin yok ya.
Tabii ki de.
Ya. Ay canım kızım, bozma moralini. Hadi evimize gidelim. Hadi, hadi iyi akşamlar.
Yağmur'a götürüyorum. Yoksa bir şey çalmıyorum yani.
Defalarca özür dilememe rağmen hala bana kızgın mısın?
Hem de çok.
Kendimi affettirmek için ne yapabilirim?
Hiçbir şey. Benden şüphelendiğine inanamıyorum. Biraz yalnız kalıp düşünmek istiyorum.
Tamam. İstediğin kadar düşün. Ama sakın saçma sapan bir şeyler yapma.
Ne?
Ya, yani sakın beni şey... bizi bırakıp gitme. Kafam karma karışık oldu. Ne olur affet. O bileklik benim için...
Biliyorum. Hülya'ya verdiğin ilk hediye olduğu için çok değerliydi.
Doğru. Ama sen de benim için çok değerlisin.